Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti. Buranın ısıtma sisteminde bir kaçak var. Kılıflı boruda. Merkezi sistem. Şimdi kaçağı nasıl bulduğumuzu size şöyle gösterelim. Evet. Aleykümselam. Evet, ses azaldı. Yüksek. Evet, sesi duyuyorsunuz. En yüksek yer şurası. Duyuyor musun abi?
Duyuyorum ben tam buradan duyuyorum valla.
Tamam. Tamam. Şimdi burayı kıracağız. Birazdan bakalım. Evet, şu dinleme yaptığımız yere bir de termal kamerayla bakalım. Evet, termal kamerayla baktığımızda orada hiçbir şey gözükmüyor. Evet, termal kamerayla da şurada gözüküyor sadece. Burada bir şey var. Yani benim tahminim ses orada, ses bizi yanıltmaz. Yani buradaki kaçağın sesi orada olmaz ama şimdiki buradaki kaçak buraya çıkar. Sebebi şu: kılıflı boru. Kılıflı boru olduğu için buradan çıkıyor olabilir. Kılıfından çıkıyordur. Yani kılıfından çıktığı için de kaçak burada anlamına gelmez. Şimdi biz dinlemenin dediğini yapacağız. Şurayı kıracağız. Ustamla beraber. Şimdi kıracağız. Hep beraber göreceğiz. Termal kameranın dediği yer mi doğru? Dinleme cihazının dediği yer mi doğru? Evet, sesi duyuyorsunuz. Sen al ustam. Sesi duyuyorsunuz bakın. Ses var ama kesinlikle dışarıya vermemiş. Görüyor musunuz? Şimdi kılıfları yırtacağız işte. Yırtalım bakalım. Ustam yırtalım bakalım. Ne diyorsun sen bu sese?
Bu seste yani ben de kaçak diyorum.
Ya ben kaçak diyorum ustam. Kaçak ama dediğim gibi kılıf orada delik.
Bir bıçak getir bakayım bana.
Kılıfın deliği orada usta. Tamam mı? Kaçak burada ama.
Dedi kapat.
Sağdan dersin. Evet.
Borunun içi dolmuş abi ama bura emin değiliz ha.
Boru dolmuş. Dur abi şimdi görürsün. Şimdi açacağız, göreceğiz bakalım. Evet, şu anda su kapalı. Kaçağı görüyorsunuz. Kaçak noktası olarak tespit edildi. Evet, şimdi dediğim gibi videonun başında termal kamera şu alanı gösteriyordu. Biz orayı kırmadık. Sesin geldiği bölgeyi kırdık. Kılıflı boruda dediğim gibi şaşar. Kılıflı boruda kılıfın deliği neredeyse oradan çıkar. Demin burada kupkuruydu burası. Hiçbir su yoktu. Evet, Ankara Mert Yapı su kaçağı tespiti, noktasal tespitler.